Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığınız gibi en son evin ikinci katını yapmıştım. Böyle yapmıştım. Şimdi evin üçüncü katını yapacağız arkadaşlar. Bugün ama ilk önce bir uyuyalım burada. Monster. Neydi lan monster? Öldüreceğim hayatı. Bu inek nerede büyüdü lan? Nerede monster? Nerede oğlum yıldız? Nerede lan bu yıldız? Tövbe tövbe. Nerede oğlum? Neredesin ya? Anasını. Tövbe tövbe oğlum oğlum. Oğlum gitsene lan bir. Oğlum bir gitsene lan. Ben oraya mı çıkacağım şimdi? O da çok rüzgar vardı şimdi. Hasta falan olur. Seninle uğraşamam. XP'lerini almışsın gibi. Bir dakika git. Anasını. Allah. Aşağı attı beni ya, şerefsize bak. Şunu da al. Şimdi. <coughs> Allah. Şimdi yukarıya çıkıp yatalım. Arkadaşlar ev kaç katlı olsun yorumlara yazın. Yorumlara 5 yazarsanız 5 yapacağım. Bir şey yazmazsanız 4, 5, 6, 7 katlı yapacağım bu eve ilerleyince. Öyle yapmayı düşünüyorum. Yorumlara bir şey yapmazsanız, yazmazsanız. Şimdi aşağıya o taş baltayı alıp arkadaşlar videoyu devam ediyoruz. Bir dakika. Şu an aşağıda yol çalışması oluyor. Benim buraya girmem gerekiyor. Malum evde soğuk. Yorgan altta yedi, tamam. Ben ne konuşuyorum oğlum? Gel. Ne öldürsene mi? Öldüreyim. Ya bu doğmanın bir faydası yok. Çiftleşik biraz faydası bayağı oluyor. Sınırsız. Ben malım.
Harbi. Allah'ım şunları niye almadım? Almayı unuttum ben. Kapıyı üstüne kapatıyorum bir de. Şimdi 3 tane toplamam gerekiyor. 3 tane toplayayım. Ya da 6 tane toplayayım. 2 tane yapalım. Kaç tane oldu? 9 tane, tamam yeter bu kadar. Bu da 10 tane oldu. Şimdi arkadaşlar ben buraya şöyle merdiven yapacağım. Kumlarla birlikte. Kumla oluyor bunlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yapacaktık ki taş balta yapacağız. Hiç sorun yok şu an. Altı tane o zaman. Bir tane de geçelim şunu. Kapının içinde kaldı. Tövbe tövbe. Şimdi şunları alacağım. Şunları aldı. Ya şimdi 13. Ya. Şimdi buraya 36 tane yapacağım. 34 tane. Evet, 36 tane. 14 tane daha bir 64 yetmiyor bu. Bayağı tohum var burada bayağı. Bir dakika arkadaşlar ses bir kısacağım.
Şunları da alayım. Kaç tane tohum oldu? 16 tane var. Şunları da alayım. Arkadaşlar diğer bölüm ne yapacağımızı şimdi söylüyorum. Şuradaki dağa çıkacağız. Önümde dağ var galiba bir tane. O dağa çıkacağız. Şu dağa çıkacağız. Şu an baltayla gösterdiğim yere çıkacağız. Ve bunu diğer seri, diğer bölüme Çağlar gelebilir arkadaşlar. Ha şu onun abonesi olan Çağlar. O gelebilir. Şimdi bunu galiba 4.64'te koruyorum. 4.64'te veya 5.64'te olursa bunları ben iki kat yaparım bu videoda. Eğer 5.64 edersem. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan aşağıdan crafting table yapmama gerek yok. Burada yapabilirim bu odunlarla. 100 tane yaparım oğlum bu odunlarla crafting table. Nereye koysam şuraya koy. Şuraya koy gitsin. 5 tane var. Arkadaşlar hile nasıl 5 tane oldu diyorsanız önceden merdivenim vardı zaten benim 2 tane daha. Şimdi şuradan camlar var. Cam var yani. Allah düşürdüm. Üçüncü katı şöyle yapayım. Bu kadar balkon yapacağım bir de. Balkon için yer ayırayım.
Allah. 64 64 57 gel. 57 17 gelmiş. Yani 3 64'lük gelmiş nerede? Nereden baksan. İşte 3 64'e geliyor neredeyse. Niye koyamıyorum ki? Allah. Düşüyordum galiba. Şimdi şu balkonu yapacağız. Onun için böyle yapıyorum. Hop hop. Şimdi şu crafting table'dan bir ne yapacaktık? Heh. Şunlardan bir yapayım. Hop hop. Şimdi şuralarda yapıyorum. Tamam. Camları alayım şimdi alt kattan.
Tamam, vardı biraz. 6 tane var. Ben de 6 tane varmış. 31 tane de burada 37 tane oldu. Bunu çıkıyoruz. Şuraya kadar. Heh. 4 tane daha fazla kaldı. Kapı. Şimdi gereken kapıyla kapı gerekiyor. Şu kapıdan de şundan gerekiyor. Meşaleden de gerekiyor. Kömür alayım aşağı kattan. Bir kömür çok fazla yok. 2 tane var. Aldım. Bir tane yapsam yetiyor. 4 tane diyor bir tanesi. Bir tane yapayım. Hı. 5 tane de hatta bir tane varmış. Karışık. Bir dakika, şuralara oradan koyayım. Oralara da meşale koyayım. Tam 2 tane varmış. Hı. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay. Bir dakika lan şuraya şuna koymayı unuttum. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Lan videoyu durdurdum yanlışlıkla.